Bu video tamir videosu değildir. Bu videoda kapitalist sistemin bir kulaklık üzerinden tüm insanlığa kurduğu tuzağı ifşa edeceğiz. Kulaklığımız Sony XM5. O kadar güzel bir kulaklık ki gerçekten ses kalitesi bağımlılık yapıyor. Ama bir sorunumuz var. Kulaklığımız döner menteşe tarafından kırılmış ve bu kırılan yerden ufak bir mantık yürüteceğiz. Kırılan yer o kadar ilginç ki üstü alüminyum kaplı, içi plastik dolu bir boru düşünün. Ve bu borunun içerisine giren yarım santim bile uzunluğu olmayan döner menteşe. Bir düşünsenize, bu kadar kaliteli sesi yapan biri sizce bu menteşenin çok zayıf olduğunu bilmiyor mu? Fazla değil, sadece yarım santim daha uzatsaydı menteşe burada çok daha sağlam olurdu. Başlı başına bir mühendislik harikası. Tadını damağında bıraktı ve süresini doldurdu. Ve menteşe pat yerinden çıktı. Diyebilirsiniz ki böyle bir şey istemiş olsalardı kulaklığı yazılımsal veya donanımsal da bozabilirlerdi. Evet, bunu da yapabilirlerdi ama bu hepsinden daha temiz bir çözüm onlar için. Çünkü burada suç sadece sende. Çünkü sen kırmışsın bunu. Verecekleri rapor belli. Kullanıcı hatası. Öyle güzel düşünülmüş ki tamir bile olamaması için mükemmel bir dizayn. Tamir de yaptıramadığın için kendine kızıp yenisini alacaksın. Çünkü bu kulaklığın sesi gerçekten çok güzel. Ama biz ne yapacağız? İnadına tamir edeceğiz, inadına yenisini almayacağız. Burada kullanıcıyı tebrik ediyorum. Yenisini almamış, internete girmiş, araştırmış, soruşturmuş. Böyle bir videomuz olmamasına rağmen bize güvenmiş. Ama bu sadece tek bir insanın yapabileceği bir şey değil. Bunu hep beraber yapmalıyız. Bilgimizi paylaşmalıyız ve büyütmeliyiz. Ve bu sistemin kurduğu tuzağı hep beraber çürütmeliyiz. Kulaklığımıza doğru yöntem ve doğru şekilde 2 adet pim yerleştirdik. Bunu yaparken de döner menteşeye 2 adet sağlı sollu kanal açtık. Eskisinden bile daha sağlam olduğunu iddia edebilirim. Sonuç mu? Bu sefer de ben kazandım, bu sefer de biz kazandık.